Evet, öğrencim Down sendromlu olduğu için şu işletmeye alınmıyor. Burası böyle bazı çocukları güldüren, bazı çocukları ağlatan bir yer. Merhaba, biz şu oyun alanına girecektik. Özel çocuk almıyoruz dediler, kasaya gidebilirsiniz dediler de. Böyle bir kural kim koyuyor, koyuyor ki bu kuralı?
Yani bizim kendi özel iş, özel bir işletme olduğumuz için
Özel bir işletme olabilir ama yani bir madde var ya Türkiye Cumhuriyeti'nde, her çocuk eşittir.
şu şekilde hanımefendi.
Yani hiçbir çocuğun eğitim hakkı bile engellenemezken.
Ben dinlerseniz açıklayacağım.
Bak, dinlemek gibi bir şey yok. Ben orada çok saçma bir...
Dinlemeyecekseniz ben açıklamayacağım.
Hayır tamam, bir müdürünüz falan varsa ben çünkü oraya sokacağım.
Yetkili olarak ben varım hanımefendi.
Tamam.
Diğer veliler müsaade etmiyor.
Arkadaşım bu çocuk da girmek istiyor diyorum ya.
Bakın şimdi ben sizi anlıyorum.
Sevgili veliler, herkes bir dakika bana bakabilir mi? Ben öğretmenim ve öğrencim Down sendromlu olduğu için işletmede top alanında oynamasına izin verilmiyor.